Hepinize merhaba arkadaşlar. Genel piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Evet, ekonomi yönetimi enflasyonu düşürmek amacıyla çeşitli adımlar atıyor ama bu adımların önümüzdeki süreç adına enflasyonun düşürülmesi açısından çok da güçlü olmadığını görüyoruz. Hatta enflasyonu düşürmek için değil, sanki arttırmak için çaba sarf ediliyor. Grafikler ölçeğinde de göreceğiz. Belirli verileri de vereceğim. Ama enflasyonu indirmek istiyorlarsa parasal arzı kısacaklar, kamu harcamalarını düşürecekler ve burada vergi alımlarını da düşürmeleri gerekiyor. Ve baktığımızda arkadaşlar bunlar olmuyor. Ve son olarak yeni bir vergi paketi var. Bunun taslağı sızdırıldı. Buna da baktığımızda bununla belirli bir gelir elde edilmeye çalışılıyor ve bu şekilde bütçeyi dengelemek istiyorlar. Ama bu vergi artışları ile beraber tekrar arkadaşlar yeni zamlar bizi bekliyor olacak ve bu da enflasyonu yeniden artıracak. Grafik üzerinde bakalım, bütçe dengesi son on iki ayda bir nokta altı trilyon T L'ye ulaşmış durumda. Bu bütçeyi nasıl eritecekler? İşte vergi artırımları ile bunu yapmaya çalışıyorlar. Bu da oldukça güç gözüküyor arkadaşlar. Yine en önemli gösterge M iki para arzında da artış sürekli her ay devam ediyor. En son Mayıs ayı verisi geldi ve Mayıs ayında M iki para arzı yüzde bir nokta seksen altı oranında arttı. Şimdi siz şu bölgeye bakıyorsunuz arkadaşlar. Görüldüğü gibi her ay ortalama yüzde üç oranında M iki para arzı artıyor. Zaten baktığımızda enflasyon da bu M iki para arzı ölçeğinde ortalama yüzde üç artıyor. En son işte bugün benzin ve motorine zam geldi. Benzine yüzde iki, motorine yüzde bir nokta altmış sekiz zam geldi. İşte gerek bu zamlar gerekse vergi artırımları üreticiler tarafından bahane edilecek ve yeniden fiyat artışları olacak. Enflasyon sarmalı devam edecek. Şimdi TÜFE tarafına baktığımızda baz etkisiyle önümüzdeki dönemde bir düşüş bekleniyor. Çünkü Haziran'da yüzde altılı seviyelerde gelmişti. Temmuz'da yüzde onlu seviyelerde, Ağustos'ta yüzde onlu seviyelerde gelmişti. Baz etkisiyle önümüzdeki dönem enflasyon düşecek ama enflasyonda artış devam edecek arkadaşlar. Şimdi baz etkisini önceki bu Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında ortalama yüzde yirmi beşlik bir artış olmuştu. Sonraki dönemde ayda yüzde iki elli veya üç oranında enflasyon gelirse üç ay sonrasında buradaki enflasyon farkı ortadan kalkacak ve yaklaşık olarak on beş puanlık bir enflasyon düşüşü meydana gelecek. Bu da baz etkisiyle enflasyonu aşağı çekecek. Ancak bu TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları ölçeğinde bile arkadaşlar iki bin yirmi dört yılı sonu enflasyon beklentisi ekonomi yönetiminin yüzde otuz altı seviyesinde, buna ulaşmaları oldukça güç. Dolar T L son dört aydır otuz iki bandında tutuluyordu ve yeniden otuz üç T L kritik seviyesine geldi. Döngüsel olarak bir buçuk ila bir yıllık süre zarfında yeni sıçramalar oluyor ve önümüzdeki süreçte Eylül-Ekim itibariyle dolar T L'de yeni bir sıçrama olabilir ki Cumhurbaşkanı Erdoğan o söylemiş olduğu faizleri yeniden düşürebiliriz söylemi gerçekleşirse yılın son çeyreğinde dolar T L'de yeni bir sıçrama daha görebiliriz. Önceki dönemlerde de arkadaşlar bu olguları yaşamıştık. Ve özellikle Eylül-Ekim tarihlerine dikkat edelim. O dönemde dolar T L'de yeni bir sıçrama görebiliriz. Faiz indirimlerine dair söylentiler ortaya çıktığı anda T L'den arkadaşlar burada dövize ve döviz bazlı varlıklara geçmemizde fayda var. Takipte kalın. Birlikte arkadaşlar bu kararı vermiş olacağız. Şimdi doların normatif olması gereken bölgesi otuz altı otuz yedi bandı ve baktığımızda dolar T L şu an itibariyle otuz üç T L'li seviyelerde bulunuyor. Yani dolarda arkadaşlar ciddi anlamda bir baskılanma söz konusu. Bunu neden yapıyorlar? İşte dövizi düşük tutarak ithalat giderlerini azaltmak ve bu şekilde enflasyonu düşürmek istiyorlar. Ama burada elbette doların bu şekilde tutulmasının da ciddi bir maliyeti var ki döviz kazanmak için faizler yükseltildi ve burada arkadaşlar dışarıdan yirmi ila yirmi beş milyar dolar arasında bir para geldi. Bunlara da aylık yüzde üç nokta beş dolar bazlı faiz veriyoruz ve yıllık bazda baktığımızda yüzde kırka yakın bir faiz anlamına geliyor. Bu da tefeci faizinden başka bir şey değil ki burada ne yapılabilirdi? I M F'ye başvurulup buradan yüz milyar doların üzerinde bir kredi alınırdı ve bu krediye de düşük faizle ulaşılabilirdi. Peki bu neden yapılmıyor? Çünkü I M F geldiğinde bütün ekonomiyi denetleyecek ve burada ekonomi denetlendiği için mevcut siyasi yönetim ve ekonomi yönetimi buradaki açıkları ortaya çıkacak. Diledikleri gibi harcama yapamayacaklar. Bu yüzden de I M F'ye gidilmiyor ki baktığımızda Türkiye'de ciddi anlamda bir bütçe açığı ve döviz açığı var. Bu açığın da bu şekilde taşıma su ile döndürülmesi mümkün değil. Önümüzdeki süreçte arkadaşlar bu başımıza yeni olgular, yeni sorunlar açacak.
Konut tarafında da son iki buçuk yılın en yavaş artışı oldu ve konutta yıllık artış oranı yüzde kırk sekiz nokta dört seviyesinde gerçekleşti. Şimdi grafiğimiz üzerinde baktığımızda reel anlamda konut TÜİK enflasyonuna göre yüzde on üç kayıp yaşamış durumda. Konutta erime, gerileme devam ediyor. Çünkü çalışanlar konut alamıyor ve yine kira sorunundan dolayı konut bir yatırım aracı olmaktan uzak kaldı. Faizler de yüksek seyrediyor. Bundan dolayı da konut alımları azaldı. Ki bunu iki bin yirmi üç yılı ortaları itibariyle konut satmak isteyenlerin elini çabuk tutması gerektiğini söylemiştim. Ve konut almak isteyenler de iki bin yirmi dört yılı son çeyreği ve iki bin yirmi beş yılı ilk çeyreğinde konut almayı düşünebilirler, planlayabilirler. Faiz indirimleri başladıktan sonra konutta yeniden bir hareketlenme olacak. Zaten döngüsel olarak da konut fiyatları üç yıl yükselir, bir yıl dinlenir, bir yıl düşer ve sonraki süreçte tekrar üç yıllık yükseliş periyoduna girer. Bu yükseliş periyodunun da en geç iki bin yirmi beş yılı ilk çeyreği itibariyle başlamasını bekliyorum. Borsa tarafında on bir binli seviyelere geldikten sonra şurada sat sinyalimiz oluşmuştu ve borsanın on binli dokuz bin sekiz yüz dokuz bin dokuz yüz seviyelere gerileyebileceğini ve bu bölgede yeni bir alım fırsatı vereceğini konuşmuştuk ki bunun da arkadaşlar gerçekleştiğini görüyoruz. Burada on bin beş yüz yetmiş altı seviyesi destek bölgemiz, zaten dört saatlik grafikte hareketli ortalamamızda bu bölgelere oldukça yakın, yani on bin beş yüz on bin altı yüz seviyesi destek. Burayı kaybedersek yeniden on bin yüzlü seviyelere bir geri çekilme görebiliriz. on bin beş yüz on bin altı yüz üzerinde kaldıkça yeniden on bir bin seviyesine doğru hareketlilik bekliyorum. Borsada özellikle sonbahara doğru yeniden bir yükseliş başlayabilir, bir canlılık başlayabilir. Borsada pozisyon alacağımız hisse senetleri de önemli ki ben burada holdingler tarafında Sabancı Holding, Koç Holding, bankacılık sektöründe Akbank, Yapı Kredi Bankası, Garanti Bankası, İşçe, yine parakende tarafında Migros'u arkadaşlar almıştık. Bu hisse senetlerimizi tutmaya devam ediyoruz. Burada çok büyük ciddi yükseliş olmasa da bu almış olduğumuz hisse senetleri bizi enflasyona karşı korumuş olacak. Dış piyasalar tarafında, Amerika tarafında bu Fed faiz kararı sonrası özellikle Fed'in bu yıl içerisinde bir faiz indirimi yapacağı yönündeki haber akışları piyasalarda moralleri bozmuştu. Yine Ukrayna ile Rusya, İsrail ile Lübnan arasında gerilimin yeniden tırmanması bir savaş fiyatlamasına neden oldu ve dolar endeksi tekrar yüz beş seviyesini yukarı doğru aştı. Burada yüz altı bizim kırmızı eşik bölgemiz. Bu bölgenin Aşılması iyi olmayacak ki ben aşılmasını da pek beklemiyorum. Burada yüz beş seviyesi tekrar aşağı doğru kırılırsa piyasalar rahatlamış olacak. Altın, gümüş ve kripto varlıklarda tekrar güzel yükselişler bizi bekliyor olacak. A B D on yıllık tahvil faizlerinde de şu yükselen trend kırılımı geldi. Hareketli ortalamamızın da altında seyrediyor. Burada dört otuz üçün altında kaldıkça piyasalar için iyi olacak. Çünkü faiz getirisi düştükçe riskli varlıklar, A B D hisse senetleri, Bitcoin, faiz getirisi olmayan altın ve gümüş için iyi olacak. Nasdaq tekrar toparlanıyor. Burada on dokuz bin yedi yüz altmış yedi seviyesi destek bölgesi. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça yirmi bin yedi yüz seviyesi yeni hedefimiz olacak. Yine aşağıda önemli destek bölgemiz on dokuz bin bölgesi. S and P beş yüz tarafında da hareketli ortalamamız destek olarak çalışıyor. beş bin beş yüz seviyesi burada destek. Yukarıda beş bin beş yüz kırk sekiz üzerinde kaldıkça beş bin yedi yüz yetmiş sekiz seviyesi yeni hedefimiz olacak. Altın yatırımcısı için şunu söylemiştik. Elinde altın olanlar altınlarını tutsunlar. Altını olmayanlar da ons altın iki bin iki yüz elli bölgesine gelirse, bu yeşil banda gelirse alım yapabilirler. Burası önemli bir destek bölgesi ve fırsat alım bölgesi olarak kullanılabilir. Elbette iki bin iki yüz elli bölgesi ons altında çok önemli bir destek seviyesi. iki bin dört yüz seviyesi aşıldıktan sonra iki bin altı yüz dolar bölgesi yeni hedefimiz olacak ons altın tarafında. Gram altında da olası düşüşlerde iki bin üç yüz yetmiş beş iki bin üç yüz elli bölgesine geldiği takdirde alım fırsatı olacak. Dediğim gibi altınımızı tutuyoruz ve yine aynı zamanda gümüşümüzü tutmaya devam ediyoruz. Ons gümüş tarafında da fırsat alım bölgesi yirmi dokuz yirmi sekiz bandı aralığında yeni eklemeler yapılabilir. Özellikle yirmi sekiz bölgesine gelirse önemli bir alım fırsatı olacaktır. Yine altın daha önceki rekorunu kırdı ama gümüş arkadaşlar daha önceki rekorundan oldukça uzak bulunuyor. Bu yönüyle de portföyümüzde mutlaka gümüş olmalı. Gümüşün miktarını altına göre biraz daha artırabiliriz. Yukarıda otuz bölgesi direnç, otuz aşıldıktan sonra otuz üzerinde kalan gümüşün hedefi, yeni hedefi bu yıl içerisinde otuz beş dolar seviyesi olacaktır. Gram gümüş tarafında da otuz T L'li seviyeler fırsat alım bölgesiydi. Buraya geldi. Yukarıda da otuz bir kırk beş bölgesi var. Burasının üzerinde kalırsa otuz altı T L seviyesi yeni hedefimiz olacaktır. Brent petrol yetmiş sekiz dolar seviyesine kadar gelmişti. Buradan alım yapmıştık. Elimizdeki petrolü tutmaya devam ediyoruz. Yukarıda seksen dört üzerinde kaldıkça yeni hedefi seksen dokuz dolar seviyesi olacaktır. Hareketli ortalamamız burada seksen iki elli sekizden geçiyor. Burayı da stop loss olarak kullanabiliriz. bir elli bir altmış bandında almış olduğumuz doğalgaz üç dolar seviyesini yukarı doğru aştı ve yüzde yüze yakın bir kazanç elde ettik. Burada yükselen trendimiz kırıldı, geldi, hareketli ortalama iki altmış dokuzdan destek buldu. Burası önemli bir destek bölgesi. Aşağıda iki kırk üç seviyesi bir eşik. Eğer bu iki kırk üç seviyesi aşağı kırılırsa doğalgazda çözülmeye devam eder. Ve doğalgazda üç seviyesi üzerinde kaldıkça üç altmış dört seviyesi yeni hedef olacak. Şöyle geriye dönüp baktığımızda doğalgaz fiyatları arkadaşlar daha önceki dönemde yaklaşık olarak on dolarlı seviyelere gelmişti. Buradan doğalgaz fiyatları yaz ayları itibariyle dikkat ederseniz artış gösteriyor. İşte bunun da temel nedeni Orta Doğu'daki ve yine Ukrayna-Rusya arasındaki gerilim süreci. Arkadaşlar altın, gümüş, Brent petrol ve doğalgazı Quantfury üzerinde alıp satıyorum. Çünkü burada alım ve satımda herhangi bir işlem komisyonu yok. Yani komisyon sıfır. Yine yirmi kata kadar kaldıraç var. Elbette yirmi kat kaldıracı önermiyorum. Burada iki üç kaldıraç kullanılabilir. Burada da arkadaşlar kaldıraçta da herhangi bir taşıma maliyeti bulunmuyor. Bu varlıkları buradan alıp satabilirsiniz. Şimdi burada baktığımızda ons altının kodu G C Q dört, ons gümüşün kodu S I U yirmi dört, Brent petrolün kodu B R N U dört ve doğalgazın kodu N G Q dört şeklinde bulunuyor. Ve şuradaki arama çubuğuna arkadaşlar M T A yazdığımız takdirde de bu varlıklar karşımıza çıkıyor olacak. Yine Quantfury uygulamasını cep telefonunuza indirip güvenle kullanabilirsiniz. Videonun altında link bulunuyor. Yine Quantfury'e benim davet kodum Tuna ile kayıt olup para yatırıp işlem yaptığınız takdirde arkadaşlar ücretsiz bir şekilde Nvidia hissesi de kazanmış olacaksınız. Yine burada kripto varlıkları da aynı şekilde arkadaşlar sıfır işlem komisyonu ve sıfır taşıma maliyetiyle alıp satabiliyoruz. Burada almış olduğumuz kripto varlıklar burada sıralanmış bulunuyor. Burada miktarları da arkadaşlar gözüküyor. Bitcoin Haziran başı yetmiş iki binli seviyelerden elli dokuz binli seviyelere kadar geriledi ve bu bölgede bir destek olduğunu görüyoruz. Burada yeşil bandımız fırsat alım bölgesiydi. Hem Bitcoin tarafından hem de altcoin'ler tarafından. Belki de bu son düşüş olabilir arkadaşlar. Önemli bir fırsat olabilir önümüzdeki dönem adına. Burada düşen trendin kırılımı ve özellikle altmış dört bin beş yüzün aşılıp buranın üzerindeki kalıcılık yeniden yetmiş bir bin yetmiş iki bin bandına doğru bize hareketlilik getirecek. Ethereum tarafında da üç bin beş yüz desteğini kırdık. Buradan ta geldik arkadaşlar üç bin iki yüz elli seviyelere. Burada da önemli bir alım fırsatı oluştu. Yine burada da üç bin beş yüz bandı aşıldıktan sonra önümüzdeki dönemde yeniden dört bin dolar seviyesini görebiliriz.
Ağustos ayı başı itibariyle Ethereum E T F'lerine girişler başlatılacak ve bu girişlerde Ethereum fiyatını destekleyecek. Önümüzdeki süreçte bu durum Ethereum'un fiyatını Eylül ayı itibariyle altı bin doların üzerini görebiliriz. Yine kripto varlıkları da Quantfury üzerinde alıp satabiliyoruz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de konuşuyoruz. Bu yönüyle kanala abone olmanızda fayda var. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.